Gönül.
Efendim canım.
Yarın Aylin geliyor Amerika'dan.
Aylin. Aa, kuzenin Aylin. Sizde mi kalacak?
Maalesef.
Haluk nasıl kabul etti peki?
Ee, daha bilmiyor, o yüzden bir yorum yapmadı. Söyleyemedim.
Bence hiç söylemesen bunu Meltem. Aylin'e tahammül edemiyor biliyorsun.
Bir de yani söylememek çözüm değil ki, zaten yarın bizzat kendisini görecek.
Yani aradan on yıl geçti. Kaç yaşında oldu? Belki değişmiştir, olgunlaşmıştır. Değil mi?
Öyle mi diyorsun?
E yani.
Yani inşallah değişmiştir ama hani insan yedisinde neyse yetmişinde de odur.
Değişmiştir, değişmiştir. Yaş insana olgunluk verir bir kere.
Bak sana yazdığı birkaç bir şey okuyayım mı?
Oku.
Ha? Adı Aylin Yulin.
Hmm.
Okuyorum.
Oku.
Benim için en önemli şey beyindir. İnsanların beynine çok önem veririm. Her yıl I Q testi yaptırıyorum. Sonuç hep doksan altmış doksan çıkıyor.
Şaka yapıyorsun. Böyle mi demiş gerçekten?
Hı, bir tane daha.
Evet.
Bugün Picasso'nun tablosunu gördüm. Bilmem kaç milyon dolar dediler. Neden bu kadar pahalıya satıyorlar? Maliyeti ne ki bu tablonun? Ayıp be.
Şaka. Evet.
Oturduğum bina için sağlam raporu aldım. Binadaki demir ıspanaktan çok dediler. Artık kendimi güvende hissediyorum. Ne dersin? Değişmiş mi?
Çok değişmiş. Çok değişmiş de daha beter olmuş.
Ay.